Tamam. Eyvallah. Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Sen de bir yere. Elini
Hepsini alalım, ondan sonra da beş yüz lira. Oradan da satış yapıyor. Onun üzerindeki
Ha.
Aynen.
İyice temizlenirken.
E, arttırılarak.
Yıl içerisinde beş yüz bin adet süs bitkisi kendi seralarımızda üretilmektedir. Mevsime bağlı olarak çelikle üretim gerçekleştirmekteyiz. Bu sayı yaklaşık olarak yüz bin adet veya daha fazlası şeklindedir. Yıl içerisinde dikilen ve üretilenler dahil olmak üzere bir milyon adet fidan üretimi gerçekleştirmekteyiz. Tüm üretimler kendi fidanlığımızda, sera ve açık alanlarda yapılmaktadır. Mevsime bağlı olarak ürettiğimiz mevsimlik çiçeklerimiz ve çeliklerimiz öncelikle kendi yeşil alan ve parklarımızda dahil olmak üzere kullanılmaktadır. Bir kısmı da halka destek olarak dağıtılmaktadır. Amacımız Tarsus'ta baharı yaşatmak.
Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü bünyesinde tıbbi aromatik e, bitkilerin üretimini, aynı zamanda e, meyve fidanlarının üretimini ve süs bitkileri üretimini yapıyoruz. Şu an olduğumuz yerde beş yüz bin adet tıbbi aromatik bitkimiz var. Bunlar yaklaşık olarak beş altı çeşitten oluşuyor. Öncelikli olarak biberiyemiz var, mercan köşkümüz var, kekiklerimiz, e, lavantinlerimiz, defnelerimiz, e, şeker otlarımız, melisalarımız, bunun gibi çeşitler mevcut. Onun dışında yaklaşık yüz bin tane süs bitkisi üretimimiz var. Bu süs bitkisi üretimlerimizin yaklaşık tamamı işletme iştiraklar bünyesinde satışa sunulmak üzere üretiliyor.
Mevsimlik üretim yapıyoruz süs bitkileri içerisinde. Bunun dışında e, meyve veren fidan gruplarımız var. Meyve fidanlarımızda e, harnup, zeytin, gemlik zeytin, sarulak zeytin. Bunun dışında badem, ceviz. Cevizde iki çeşidimiz var. Rakıma göre değiştirdiğimiz Chandler cevizle pikan cevizimiz var. E, hurmalarımız var, incirlerimiz var, siyah ve beyaz incir olmak üzere. Bunun gibi çeşitleri önce hibeli olarak satıyoruz. Devamında da İşletme İştiraklar Müdürlüğü'ne vermiş bulunuyoruz. Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü olarak mevcut bünyemizde bulunan dört farklı seramızda fide ve süs bitkisi üretimi yapıyoruz. Bu seralarımızın içerisinde şu anda süs bitkileri var. Bunların çeşitleri de mevsimlik olarak geçiyor. Mevsimlik çiçek, çiçek çeşitleri içerisinde yaklaşık altı yedi tane çeşidimiz var. Bunların büyük çoğunluğu İşletme İştirakler Müdürlüğü'nde satışa sunuluyor. Geri kalan kısmı da peyzaj amaçlı Park Bahçeler Müdürlüğü'ne teslim ediliyor. Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü olarak üretimlerimize sezonlara bağlı olarak devam ediyoruz. Amacımız daha yeşil bir Tarsus.